Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfak ürünlerini denemeye devam ediyorum. Yeni bir ürün var. Birçoğumuzun çok sevdiği beyran çorbası. Isıt ve ye konsepti giderek yaygınlaşmaya devam ediyor. Ben de sizler için bu gıdaları tüketerek bu ürünler hakkında fikir edinmenize yardımcı olacağım. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde hazır ve pratik tüketilebilen gıdalar öne çıktı. Bugün Veg§bones markasının çorbasını hep beraber inceleyeceğiz. Migros'tan aldım bu ürünü. 19 lira 90 kuruş fiyatı. 2 kişilik olduğu belirtiliyor. İlikli ve kemik sulu bir çorba. İhtiyacımız olan malzemeler ise bir tane tencere, kepçe ve kase. Çok basit bir şekilde hemen ısıtıp pratik bir şekilde yenmek için tasarlanmış. Yaklaşık 8 aylık bir tavsiye edilen tüketim tarihi var. Ürünün paketlenmesi de gayet iyi. Hemen içindekilere göz atalım. İlikli dana kaval kemiği %62.5. Çok yüksek bir oran bu. Kuzu eti %3.5, dana eti %1.7. Yani ortalama %5'te et var içerisinde. Pirinç, sarımsak, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ve iyotlu tuz da ekstra malzemelerden arkadaşlar. Alerjen uyarıları da mevcut. Saklama koşullarında ise el değmeden paketlendiği yazıyor. Kullanmadan önce çalkalayınız uyarısı da var. Arkasında yine ürün yaklaşık 2 kişiliktir ibaresi de yer alıyor. Besin değerleri de bir porsiyon için 232 kalori, gayet iyi ama tabii 16 gram da yağ var çünkü bayağı hayvansal gıda içeriyor. Protein oranı da yüksek, 10 gram protein içeriyor arkadaşlar. Isıttıktan sonra kasemize koyup deneyeceğiz. Restoranlarda yediğimiz çorbanın yerini tutar mı? Hani onu bilmiyorum. Ama tabii buna yakın bir ürün yaptıklarını da tahmin ediyorum. Birazdan tadıyla, dokusuyla bunları da sizinle paylaşacağım. Kullanmadan önce çalkalıyoruz mutlaka. Pirinçler biraz fazla şişmiş gibi. Beyranda normalde bu kadar şişmez pirinçler ama tabii bakacağız. Evet, tenceremizi ocağa aldık ve yaklaşık 3-3,5 dakika ısıtacağız.
1-1,5 dakikadır kaynıyor. Topaklıklar da gitti. Kendine geldi. Yavaş yavaş rengini almaya başladı hafiften. Yaklaşık 2 dakikaya hazır olacak. Çorbamızı kaseye alabiliriz artık. Kemik sulu kuzu ve dana etli çorbamız hazır. 1-2 kişilik yazıyor ama bence 1 kişilik. Gerçi beyran tabakları da küçüktür biraz. Dokusuna da bir bakalım. Etten kaçmamışlar. Yeterince et var gibi gözüküyor. Pirinçlere takıldım biraz ama tabii önceden yapılmış, kavanozlanmış normal bir durum. Birazcık tuzsuz gibi geldi bana ama damak tadı önemli tabii. Acısı gayet yerinde. Restoranlarda yediğimiz o acılık vuruyor. Genel olarak çorbayı beğendim. İçilebilecek bir çorba. Bu dönemde beyran özleyenler için gayet güzel diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoların devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.